Freud deyince bir pro, bazen sadece bir produr.
Ne?
Freud.
Freud mu? Freud, tiroid bezi gibi bir şey mi?
Freud deyince aklımıza psikoloji gelir.
Hiçbir fikrim yok.
Ya ressamdır ya da yazardır.
Hiç bilmiyorum.
Yani çalışmadığınız yerlerden soruyorsunuz. Mühendise benziyor. Yok, daha çok şey garsona benziyor. Mafya.
Bilim adamı.
Filozoftu sanırsam ya da. Bilim adamı, evet.
Psikanaliz, cinsel dürtüler.
Halı satıcısı.
Ahlaki şeylerle ilgili kafa yormuş birisi.
Bilinçaltı. Süperego.
Yani psikolojiyle ilgilenen bilim insanı.
Psikoloji geliyor, insanı anlama niteliği.
Psikanaliz.
Benim de aynı.
Cinsel problemleri olan toplumlardaki sapkınlık durumu falan Freud üzerinden değerlendirdiğimizde hani teorilerin o kadar anlamsız olmadığı, klişe belirtilerin aksine işte parantez içinde yok sapık ve benzeri o basit ucuz nitelemelerin hani gerçeği yansıtmadığı şey yaptı.
Freud psikolog. Psikoloji.
Bir tane sözü var aklımda. Erkekler sevgili olmayacağı kızla arkadaşlık etmez mi? O tarz.
Bilmiyoruz. Ya hiç duymadık. Ben de hiç duymadım. Elinde ne var? Kalem var. Çizimci, ressam falan.
Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Senin de aklına bir şey gelmiyor.
Sanat ve Edebiyat diye bir kitabı var, o geliyor.
Psikanaliz geliyor.
Düşünür. Felsefe geliyor.
Freud deyince.
Tiroid bezi. Öyle mi?
Evet. Demek tarihi bir adam olur. Devlet adamı olur.
Ünlü bir yazar.
Felsefeci
Ha, onu işledik, biz de işledik. <laughs> Görüyoruz. Birinci derecede ilgilendiğimiz alanımız olan birisi ama...
Psikoloji. Psikolojiyle alakalı çoğu tanıyı koyan kişi diye biliyorum ben de.
Psikanaliz. Rüya, bilinçaltı.
1856 yılında Avusturya'da doğan Sigmund Freud, kişiliğin 5 farklı dönemden geçerek geliştiğini öne süren psikanalitik kuramın kurucusu olarak bilinir. Aynı zamanda insanın kişilik yapısını id, ego ve süperego olmak üzere 3 temel sisteme ayırmıştır.